Borsa İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı Doktor İbrahim Turhan, Gelişim Platformu'nun düzenlediği Yeni Nesil Halka Arzlar Forumu'na katıldı. Forumda bir konuşma gerçekleştiren Turhan, sene başından beri şirketlere yedi yüz milyon dolarlık finansman sağladık dedik. Turhan, halka arzlarla sermaye piyasasının en iyi şekilde kullanılması gerektiğini de sözlerine kaydetti.
Bakın bu sene başından beri birincil halka arz noktasında yedi tane e, ulusal piyasalarda, bir tanesi de gelişen işletmeler piyasasında olmak üzere yaklaşık e, yedi yüz milyon dolarlık finansman sağladık şirketlerimize. Aşağı yukarı on iki buçuk milyar dolarlık borçlanma aracı ihraç ettik. Yani şirketlerimiz de bu durumun farkında. Dolayısıyla halka arzlarla sermaye piyasasını en iyi şekilde e, kullanmak önümüzdeki dönem için çok önemli bir strateji olacak. Tüketim hem yatırım anlamında yurt içi tasarrufların işte bu bahsettiğim Türkiye'ye bir buçuk Türkiye daha ekleme için gereken yatırımları finanse etmesi için yetersiz bir ortam ortaya çıkarıyor. Peki bunun yolu ne? Bunun yolu demek ki dünyanın tasarrufunu buraya çekmek. Ama az evvel ifade ettiğim gibi şimdiye kadar biz bunu hep bankacılık üzerinden yaptık ve bankacılığımızda hakikaten mükemmel bir performans gösterdi. Allah nazardan saklasın. Bugün hakikaten dünyanın gıpta ettiği bir bankacılığımız var. Ama bankacılık bu şekilde iyi performans göstermeye, büyümeye devam edecek ama bu bahsettiğim değişimi gerçekleştirmeye yetmez. İşte onun için arkadaşlar bu çizmiş olduğum genel resim içerisinde yeni nesil finansta şirketlerimiz sermayelerini halka açmak mecburiyetindeler. Borçlanacakları zaman piyasadan, sermaye piyasasından borçlanmak mecburiyetindeler. Bunu yapabilirsek önümüzdeki hani o orta gelir tuzağı diye ifade edilen bir şey var ya, bunu yapabilirsek onu aşacağız.